Buna göre verilen devletlerin benzer özellikleri arasında ifadelerden hangileri sayılabilir? Emeviler başkenti Şam'dır. Abbasilerin başkenti Bağdat'tır. Emeviler Arap milliyetçiliği politikası izlemişler ve diğer milletlerden olan Müslümanlara değer vermemişlerdir. Abbasiler Arap olan veya olmayan herkese eşit davranmışlar ve hoşgörülü yaklaşmışlardır. Emeviler Endülüs'te yapmış oldukları kütüphaneler ve medreseler ile eğitime ve bilime büyük önem vermişlerdir. Abbasiler Bağdat'ta kurdukları Bilimler Akademisi ile eğitim ve bilim çalışmalarında ilerleme kaydetmişlerdir. Benzer özellikler arasında hangileri sayılabilir? Birincide devlet merkezleri. Görüldüğü üzere Emevilerin devlet merkezi Şamken Abbasilerin Bağdat'tır. Bir cevaplarımız arasında olmayacak birin olduklarını eleyebiliriz. İkide Arap milliyetçiliği politikası izlemiş olan Emeviler, Abbasilerin ise hoşgörü politikasından bahsedebiliriz. Müslümanlara karşı izledikleri politikalar o zaman ikisinin de farklıdır. Ortak özelliklerini istiyor. İki de bizim cevaplarımız arasında olmayacaktır. Üçte Endülüs'te yapmış oldukları kütüphaneler ve medreseler var Emevilerin. Abbasilerin ise Bağdat'ta kurdukları Bilimler Akademisi ve eğitimle bilime yönelik çalışmaları var. Üçte eğitim ve bilim faaliyetlerine verdikleri önem. İki ülkede Emeviler ve Abbasiler eğitim ve bilim faaliyetlerine verdikleri önem fazladır. Doğal olarak bu noktada kesişiyorlar. Sorumuzun cevabı yalnız üçün olduğu A şıkkıdır. Orta Asya'da kurulan Türk devletleri güçlü ordular kurmalarına rağmen hakimiyet anlayışları uzun ömürlü devlet kurmalarını engellemiştir. Bu durumun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Orta Asya'da kurulan Türk devletleri diğer devletlere hakimiyetlerini göstermişlerdir. Ancak hükümdar yaşlandıktan sonra ölmeden önce ülke topraklarını hanedanın üyelerine yani çocuklarına paylaştırmıştır. Bu durum çok güçlü olan Türk devletinin gücünün parçalara bölünmesine ve birlik olmasının önüne geçmiş, doğal olarak diğer devletler tarafından da yenilgiye uğramalarını sağlamıştır.
A şıkkında İpek yolunun rekabeti artırması aradığımız cevap değildir. B şıkkında Çinlilerin sık sık saldırılar düzenlemesi de aradığımız cevap değil. Boylar arasında anlaşmazlıkların yaşanması da yine sebep değil. Ülke topraklarının hanedanın ortak malı sayılması devletin parçalanmasına sebep olmuştur. Bu durumda devletin uzun ömürlü olmasını engellemiştir. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Emeviler Arapları diğer Müslümanlardan üstün tutmuşlardır. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun sonuçları arasında gösterilebilir? Türklerle komşu olmuşlardır. Sonucumuz bu değil. Bilimde oldukça gelişmişlerdir. Bu da değil. Devletin sınırları genişletmişlerdir. Yine değil. İslamiyet'in yayılma hızını düşürmüşlerdir. Emevilerin Araplar dışındaki diğer insanları zayıf görmeleri, önemsiz görmeleri, Müslüman olmalarını diğer milletlerin yavaşlatmıştır. İslamiyet'in yayılma hızı da bu sayede düşmüştür. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Pasinler Savaşı ile Bizans direnişi kırılmış, Anadolu'nun kapıları Türklere aralanmıştır. Malazgirt Savaşı ile Bizans ağır bir yenilgiye uğratılmış ve Anadolu'da Türk tarihi başlamıştır. Miryokefalon Savaşı ile Bizans, Anadolu'nun Türklere ait olduğu gerçeğini kabul etmek zorunda kalmıştır. Bu üç savaşa göre ulaşılacak ortak sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Bizans Anadolu'da üstünlüğü yeniden ele geçirmiştir. Böyle bir şey yok. Sürekli yenilgi halinde. B şıkkında Anadolu'da çok sayıda yeni Türk beyliği kurulmuştur. Savaşlarla alakalı ortak sonuç metnimizde böyle bir şey söz konusu değil. C şıkkında göçebe Türkmenler Anadolu'da yerleşik hayata geçmişlerdir. Metnimizde yine bu durumdan bahsedilmemiştir. D şıkkında Anadolu'nun Türk yurdu olma süreci tamamlanmıştır. Elbette Anadolu'da Türklere kapılarını açmış Pasinlerle, Malazgirt'le Türk tarihi başlamış, Miryokefalon'la beraber artık Anadolu'nun Türklere ait olduğunu kabul etmek zorunda kalmıştır. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Malazgirt Savaşı'nın sonuçları ile ilgili olarak verilen bilgilerden hangileri siyasi alanla ilişkilendirilemez? Malazgirt Savaşı'nın sonuçları Türkiye tarihi başlamıştır. Bu durum siyasi alanla ilgilidir. Bir cevaplarım arasında olmayacak. İkide Anadolu'nun kapıları Türklere açılmıştır. Anadolu'nun kapılarının Türklere açılmış olması da yine siyasi durumla ilgilidir. İki de cevaplarım arasında olmayacak. Üçte Bizanslılar Avrupa'dan yardım istemişlerdir. Bu durum da yine siyasi bir durumdur. Cevaplarım arasında üç de olmayacak. İslamiyet Anadolu'da yayılmaya başlamıştır. Bu durum dini bir sonuçtur.
Doğal olarak aradığımız cevap dördün olduğu A şıkkıdır. Orta Asya'da yaşayan Türkler daha çok taşıyabilecekleri eşyaları yanlarında bulundurmuşlar, kalıcı evler yapmamışlardır. Bu durumun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Orta Asya'daki Türklerin göçebe hayat yaşıyor olmaları daha çok taşıyabilecekleri eşyaları yanlarında bulundurmalarını sağlamışlardır. Kalıcı evler yapmamışlardır çünkü göçebelerdir. Bazen bir yerde, belli bir zaman sonra ise bir başka yerlere çadırlarını kurmuşlardır. Doğal olarak kalıcı evleri yoktur. A şıkkında bulunan göçebe hayat yaşıyor olmaları sorumuzun cevabıdır. B şıkkındaki kalabalık nüfusa sahip olmalarıyla, mimari alanda gelişmemiş olmalarıyla, ev yapma konusunda deneyimsiz olmalarıyla ilgili bir durum söz konusu değildir. Sorumuzun cevabı A şıkkıdır. Şemada verilen olaylar aşağıdaki gelişmelerin hangisinin sonucudur? Günümüz Avrupa devletlerinin temelleri atıldı. Avrupa Türk kültürüyle tanıştı. Roma İmparatorluğu Batı ve Doğu olmak üzere ikiye ayrıldı. dört yüz yetmiş altı yılında Batı Roma İmparatorluğu yıkıldı. Uygur Devleti'nin yıkılmasıyla alakası yok. Kavimler göçünün yaşanmasının aradığımız cevaptır. Kavimler göçüyle birlikte günümüzdeki Avrupa devletlerinin temeli atılmış. Roma İmparatorluğu Doğu ve Batı olmak üzere ikiye bölünmüş. Avrupa'da Türk kültürü yayılmıştır. Doğal olarak sorumuzun cevabı B seçeneğidir. C şıkkındaki Büyük Hun Devleti'nin yıkılmasıyla ya da Çinlilerle Türkler arasındaki mücadelelerin cevabıyla sorumuz örtüşmez. Aradığımız cevap B seçeneğidir. Hazreti Muhammed Medine'ye hicret ettikten sonra iç karışıklığa son vermiştir. Burada yaşayan Müslüman ve Yahudileri bir araya getirerek vatandaşlık anlaşması imzalamıştır. Bu anlaşma ile dini gruplar eşit haklara sahip olmuşlar ve özgür bir şekilde ibadetlerini yapabilmişlerdir. Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Birincide Medine şehrinde güven ortamı sağlanmıştır. Elbette aralarında bir anlaşma yapılmış ve güven ortamı sağlanmıştır. İkincide farklı inançlara sahip kişiler uzlaşmışlardır. Müslümanlar ve Yahudiler uzlaşmışlardır. İki de cevaplarımız arasında olmalıdır. Üçte Yahudiler bu anlaşmayı yok saymışlardırla ilgili herhangi bir durum metnimizde söz konusu değildir. Sorumuzun cevabı bir ve ikinin olduğu B seçeneğidir.
Konya'da Karatay Medresesi, Erzurum'da Çifte Minareli Camii, Sivas'ta Gök Medrese. Tabloda verilen eserler aşağıdaki devletlerden hangisinin döneminde yapılmıştır? Türkiye Selçuklu Devleti döneminde Konya Karatay Medresesi, Erzurum Çifte Minareli Camii ve Sivas'ta Gök Medrese yapılmıştır. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Alparslan'ın hükümdarlığı döneminde vezirliğe getirildim. Birçok şehirde Nizamiye medreselerinin açılmasını sağladım. Ayrıca devlet adamları için yönetimle ilgili bilgiler içeren Siyasetname adlı eserimi yazdım. Kendisi hakkında bilgiler veren devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Siyasetname adlı eseri yazan, Alparslan'ın hükümdarlığı döneminde vezirlik yapan önemli devlet adamı Nizamül Mülk'tür. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir.